Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün yaprak güzellerimle videoda karşınızdayım. Sizlerle beraberim. Yaprak güzellerinde olan sineklerden nasıl kurtuluruz? Çok yazıp soruyorsunuz. Ben de çok basit bir yöntemle geldim bugün. Hemen videomuza geçeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce artık bahara girdik. Ben sık sık kürlerle sizlerin karşısına geleceğim. Şöyle çiçeklerimizi bir inceleyelim. Ondan sonra hemen kürüme geçiyorum arkadaşlar. Bu kıvırcık olan yaprağı güzelim. Bütün kış boyunca, bu sene kış fazla soğuk geçmedi bizim burada Mersin'de. O yüzden bütün kış boyunca balkonumda durdu. Gelişmedi ama e, herhangi bir zarar da görmedi. Havalar çok soğuk gitmediği için gelişimi de fazla devam etmedi arkadaşlar. Yoksa bu çok güzel gelişiyor. Daha gür, daha bir dolgu, dolgulu dolgulu oluyor dalları, budakları. Artık bahara girdik. Gelişmeye devam edecektir. Bu da diğer çilli yaprağı güzelim. Şu an üzerlerinde hiçbir çili yok. Havalar ısındığı zaman daha gösterişli halini alacaktır. Şimdi hemen geçiyorum bugünkü uygulayacağım sinek savara. Bu nedir arkadaşlar? Bu karbonat, bildiğimiz karbonat. Bunu suya karıştırıp direkt yapraklarında varsa yapraklarına da uygulayabilirsiniz. Ben bugün kuru olarak uygulayacağım. Toprağına uygulayacağım, toprak kısmına. Hemen şöyle toprak kısmına uyguluyorum. Böyle gelişi güzel. Bolca toprağımızın üstüne serpiştirelim. Hem çiçeğimiz için çok faydalı, sinekleri de sevmediği bir şey, yani bahar, baharat demişim. Bu karbonat arkadaşlar. Acı olduğu için sinekler sevmiyor, kaçıyor, yani onları öldürüyor. Bu şekil bolca toprağın üzerine dökebilirsiniz. Suya karıştırıp suyla da verebilirsiniz. Ben şuradakine de vereceğim. Bakın kök kısmına.
Toprağın yüzeyleri beyaz beyaz oldu. Sinekler gelecek. Uçup gidecekler. Karbonatı sevmedikleri için. Bir de karbonat arkadaşlar çok yararlı çiçeklerimiz için. Toprağımızın kalitesini de değiştiriyor. Yani toprağımızı daha kaliteli bir hale getiriyor karbonat. Yani verimli bir toprak da elde etmiş oluyoruz karbonatla beraber. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.